Merhaba dostlar. Bu videomuzda Babil'in asma bahçelerinden bahsedeceğiz. Ve bütün Mezopotamya'daki o büyük aşk destanlarının aslında anası, ana kemiğini, ana omurgasını e, oluşturan ve bütün o büyük aşk destanlarının ondan e, alınıp değişik e, örgülerle e, yazıldığı e, bilinen Babil bahçelerindeki Sura ile Nabukadnezar'ın aşkı, aşk öyküsünü anlatacağız. Aşk, insan ruhunu evcilleştiren, insan kalıbına, cismine getirip insanı yerleştiren ve et parçası olmaktan, yüreğini, kalbini et parçası olmaktan çıkaran duygu aşk. Dünyanın, dünyanın kuruluş amacı olan aşk. Bir kadının bir erkeğe ya da bir erkeğin bir kadına duyduğu o kutsal duygu, dünyanın sırf onun etrafında döndüğü bir duygu. Aşk. Peki bu aşk nasıl bir aşk? Aynı hani dünyanın yedinci harikasından biri olan Taç Mahal'in yapılmasınındaki amacın aynı benzeri bir aşk. Ama bu aşk öyle bir aşk ki çok enteresan, çok farklı ve karakterleri, aşık olanların her biri çok farklı kişiliğe sahip. Şimdi Babil bahçeleri deyince, dünyanın yedi harikasından biri deyince onların kralı Hamurabi'den bahsetmemek olmaz. Nitekim biliriz ki dünyada ilk yazılı kanunları yapan Hamurabi'dir ve Hamurabi kanunları diye bilinir. Hamurabi öyle bir hükümdar ki babacan bir hükümdar, adil bir hükümdar, kurallar hükümdarı. Yaklaşık Musa'dan yedi yüz yıl önce yaşamış bir hükümdar. Hatta Musa'nın getirdiği, o Tanrı'dan getirdiği on emrin Hemen hemen tıpatıpa ben, tıpatıp benzeridir e, Hamurabi kanunlarının. Daha böyle olunca insan acaba Musa Hamurabi'ye bir telif hakkı borçlu mudur diye düşünmeden <laughs> yapamıyor insan aklı. Neyse. Asma bahçeler bizim bildiğimiz böyle dağın ya da yan, bir e, yüksek yamacın kenarlarını teraslayıp işte üzüm ağaçlarının olduğu teras çardaklar gibi bilinir. Aslında öyle değil. Babil asma bahçeleri. Babil asma bahçeleri e, Bağdat'tan, bugünkü Irak'ın Bağdat'tan elli kilometre ötesinde güneyinde e, çölün ortasında cennete açılan bir kapı gibi. Bab kelimesi zaten kapı. Lil cennet demek, cennet kapısı. Tanrı'nın kapısı. Bu asma bahçeler öyledir ki bildiğimizin tam aksine tonozlar ve kemerler üzerine, geniş kemerler üzerine yapılmış ve dünyanın her yerinden, değişik ülkelerden getirilmiş çeşit çeşit ağaçların dikildiği, süs bitkilerin dikildiği, kokulu bitkilerin dikildiği, işte güldür, her nevi her çeşit lavantadır e, dikildiği ve bir adeta yalancı cennet gibi yapılan e, dünya harikasından biri. Peki bu kadar güzel bir asma bahçeyi yapmadaki amaç nedir? Aşk. İşte bu aşk, e, bu aşk tarihçi yazar Berossos'un yazdığına göre Med İmparatorluğu'nun kızı Hüsra ile Babil kralı Nebukadnezar arasında geçen çok enteresan, duygusal bir aşktır. İki kahramanı tanıyalım. Yani bu dünyanın dünyanın aşklarının, Mezopotamya'nın bu e, en büyük aşkını, hatta bütün aşkların mayası aşkının iki kahramanı. Önce Nabukadnezar'dan bahsedelim. Nabukadnezar e, o ailenin, hükümdarın e, küçük oğlu, ondan bir de büyük bir abisi var. E, Nabukadnezar kısa boylu, cılız, çiçek hastalığından yüzünde bir sürü e, izler olan, delikler olan, beli hafif e, omurgası bükük biridir. Ama e, Saraydan hiç çıkmaz. Habire bütün e, ilimleri, bilimleri okur, yazar. Çok büyük bir şair ruhlu biridir. Peki karşı taraf nasıl biridir? Küçük yaştan Hüsra, küçük yaşta yedi erkek kardeşin en küçük kız kardeşleridir. Ee, küçüklükten beri at biner, silah kuşanır, gür sallar, e, tarlada işçilerle çalışır, atik, cesur, gözü pek. Bir de o kadar güzeldir ki, o kadar güzeldir ki gece o çıktığında ay çıkmaya utanır. O kadar güzeldir ki oraya giden, sırf bir kere onu görmek isteyen bir sürü şehzade vardır. Çevre ülkelerin, a, a, imparatorlukların çocukları vardır. Büyük e, yerlerde olan komutanların çocukları vardır. Hatta delikanlılar vardır, savaşçılar vardır. Onu bir kere görmek için giderler ve onu gördüklerinde aysız bir gecede bir meşalenin ışığında yarı aydınlık yüzünü gördükten sonra oraya adeta köle olurlar. Bir başka ay geçtiğinde aynı o gün bir daha o yüzü görmek için oraya bağlanırlar ve gitmezlerdi. Ve her ay o gün geldiğinde gece aysız bir gecede Hüsüvra çıkar, elinde bir meşaleyle o yiğitlerin arasından geçer giderler. Geçer giderdi. O kadar güzeldi. Namı, yiğitliği, at biniciliği, savaşçılığı çevre bütün ülkelerde bilinir. Med İmparatorluğu deyince iki şey akla gelirdi. Bir, hükümdar, iki, Hüsüvra. Her yere ünü yayılmış, güzelliğiyle ve gözü pekliğiyle bilinen biriydi. Konu aşk olunca insan aşka geliyor. Başka bir videoda buluşmak umuduyla kendinize iyi bakın. Aşksız kalmayın.